Eylül Nazlıer Diyarbakır'a bağlı olan Lice yani Piran Akçapınar Speni köyündendir. Anadili Zazacayı yok olmaktan kurtaran yediden yetmiş, e herkesin sevdiği bir Zaza stardır. yirmi bir yaşında olan Nazlıer unutulmaya yüz tutmuş eski Zazaki eserleri gün yüzüne çıkarıp kendi farkıyla yorumlamıştır ve herkese tanıtmıştır. Halk arasında lakabı ise Zazaki'yi şaha kaldıran kadın olarak geçmektedir. Özellikle Leyro Leyro, Çene, Ninaye, Es Fatmaya, Heredia, Sond ve Nasonde Pili, Emo, Cemila ve bunlar gibi Dımli şarkıların üstadı olmuş Deylemlilerin yani Zaza Dımli halkının gurur kaynağı olmuştur. Bütün eserleri sosyal medya mecralarında milyonları görmüştür. Nazlıer Keyna Zaza'ya Alütenya'ya Dımli'ye rakibi olmayan bir Zaza kraliçesidir. Okuduğu Zazaca uzun havalarla en büyük Zazaki Venkvat sanatçısı olmuştur. Türkler, Araplar ve Kürtler tarafından da dinlenen Zaza halk ozanıdır. Kısa sürede birçok ünlü sanatçıya denk gelebilecek kadar tanınmış ve kendini geliştirmiştir. Kadir Büyükkaya'nın sözlerini yazdığı Webgoroy adlı albümündeki Son Vena Sonde Pili adlı eserle ünü ülke dışına çıkmıştır ve İran, Suriye, Irak gibi ülkelerde de tanınmaktadır. Instagram paylaşımlarında yorumlarda bunu görmekteyiz. Son paylaşımlarından biri yüz seksen bin beğeni almıştır. Zercane Çolik, Işık Berfin, Sasa Serap gibi diğer Zaza sanatçıların aksine kendine has bir stili vardır. Deylem milleti onu bağrına basmıştır ve her zaman desteklemektedir ve herkesin çok iyi bildiği bir şey var ki Eylül Nazlıer'in önü çok parlaktır ve çok büyük bir sanatçı olacaktır. Ayrıca yöresinin türkülerini derleme çabasında olan bir sanatçıdır. Zazaca yok olmaya yüz tutmuş eserlerin peşindedir ve nesilden nesile aktarmayı çabalatmaktadır. Söylediği Zazaki eserlerin kısa sürede beğeni toplayan genç müzisyen Eylül Nazlıer, bir röportajında duyulmamış Dımli şarkıların ve hikayelerin peşinde. Hedefi bu eserleri bir araya getireceği bir albüm çıkarmak olan Nazlıer, ait olduğum toprakları bir radyo gibi düşünüp, köy köy dolaşarak kısılan ya da hiç açılmayan sesleri açmak istiyorum, diyor. Zazaca, Çelik ve Dersim başta olmak üzere, Eleziz, Amed, Seyas, Erzingan, Bedlis, Meşe, Semsir, Riha ve öbür doğu şehirlerinde ağırlıklı konuşuluyor. Ancak gittikçe daha az kullanılır hale geliyor. Yazılı eserler, görsel yayınlar, akademik çalışmaların da oldukça sınırlı olmasıyla dilin yeni nesillere aktarılması ancak bireysel çabalarla mümkün olabiliyor. Ve Eylül Nazlıer dilin ölmemesi için kendi bireysel çabalarını sonuna kadar yapıyor. Nazlıer, kendisi henüz dünyaya gelmeden köylerinin yakıldığını ve göç etmek zorunda kaldıklarını anlatıyor. Ailesinin iki binli yılların başında topraklarına yeniden döndüğünü söyleyen Nazlıer, yedi yaşına kadar büyüdüğü köyden eğitimi için ayrılıyor. Amed'de insanlarla iletişim kurmak için Türkçe öğrenmek zorunda kaldığını aktaran Eylül, şehre geldikten sonra eksikliğini yaşadığım ilk şey dil oldu.
Gerek okulda gerek mahallede insanlarla iletişim kuramamanın ve oyunlarda ortak bir dil bulamamanın yoksunluğunu yaşadım. Eserler geçmişe ayna tutuyor. Köyünde her sabah anne ve babasının sesinden deyirler dinleyerek uyandığını anlatan Nazlıer, müziğe merakının henüz küçük yaşlarda başladığını söylüyor. Dinlediği deyirlerin fark ettiği ilk şeyin hüzün olduğunu dile getiren Nazlıer yaşanan olaylara göre bazen melodi bazen de sözler. Annem ve babamla başlayan merakım daha sonra da devam etti. Kültürel çeşitliliğin bende yarattığı merakla ana dilimde eserler söylemeye, bu alanda çalışma yapmaya başladım. Nefes almak kadar gerekli söylediği her Zazaca eserin kendisine güç verip bir aidiyet duygusu oluşturduğuna yer veren Eylül, ana dilimin bende oluşturduğu başka bir tınısal gizem var. Hem kelimelerin ağızda şekillenişi hem de anlamları bütünen özel hissettiriyor. Bu hissiyat hem ana dilimi hem de kültürümü en az nefes almak kadar gerekli kılıyor. Öte yandan şarkılarını severek dinlediğim Şarik Apo, Palulu Abdullah, Rençber Aziz, Hüseyin Doğanay, Seyvaji, Zercane Çolik ile annem ve babam benim örnek aldığım, müziğe bu denli bağlı olmamda etkili olan insanlar, diyor. Ana dilinin yok olmaması için çalıştığını anlatan Nazlıer, özellikle ailelerin çocuklarıyla ana dillerinde konuşması gerektiği çağrısında bulunuyor. Özellikle de metropollerde artık hiç konuşulmuyor. Bu durumun temeli aileye dayanıyor. Çocuk doğduğunda hangi dil öğretilirse o dili konuşur. Ardından o dile ait kültürü öğrenir, bununla büyür. Annem Türkçe bilmediği için ilk önce ana dilimi öğrendim ve bunun için çok şanslı olduğumu düşünüyorum. Kültürüm beni tamamlıyor. Sanata yönelmemin bir nedeni de budur, onu yaşatmak için çalışıyorum. Sahneye çıkarken az duyulmuş Zazaca şarkıları söylemek birinci tercihim oluyor, diye anlatıyor. Hedefi duyulmayanı duyurmak çalışmalarını genişleterek sahaya ineceğini söyleyen Nazlıer, ana diliyle şarkı söyleyen, içinde bir hikaye barındıran insanları kayda aldığı bir albüm oluşturmayı hedefliyor. Nazlıer Çelik, Eleziz çevresi Amed'in bazı ilçelerinde yaşayan ve dımli konuşan insanları tespit edip onların seslerini ve hikayelerini kaydetmek istiyorum. Bu kayıtları derledikten sonra gerek enstrümanımla gerekse sesimle eşlik ettiğim kapsamlı bir albüm oluşturmak istiyorum. İhtiyacım olan ekipmanları derledikten sonra çalışmamı başlayacağım, diyor. Bu kentleri seçmemin sebebi ise, ait olduğum toprakları bir radyo gibi düşünüp, köy köy dolaşarak kısılan ya da hiç açılmayan sesleri açmak diyen Nazlıer, gizlenen o tarihi savaşları, barışları ve toplumsal bütün olayları bütün melodileriyle gün yüzüne çıkarmak istediğini dile getiriyor. Birçok festival, konser, tiyatro ve sahnelere çıkmıştır. Söylediği her Zazaca şarkıda Eylül Nazlıer gene bir şeyler deniyor dedirtiyor, çünkü onun kendine has bir ritmi var, bir dili yok olmaktan kurtarmak için. Sesini gönül diline takmış bir kadındır Nazlıer. Zazaca ezgiler onsuz olmaz namı değer Keyna Zaza'ya Kraliçe Eylül Nazlıer bir şarkı çal bana, annemin dilinden, babamın gönlünden bir şarkı. Doğduğum toprakların kokusu dolaşsın ciğerlerimde.